Ay bu ne böyle kız kocaman. Yağmur yağınca.
Süte bak, süte süte.
Leka. Yemlik sütü.
Bak ne bu?
He. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine biz Zahide ile ormanlara çıkıyoruz. Video başlatayım dedim. Çünkü morchel bakacağız. Belki kuzugöbeği mantarı vardır. Çünkü daha zamanı var. Getir göster hadi. Şurada da gülü açacak. Bunun içi böcek yok değil mi? Ay hava da çok güzel. Hiç böcek möcek yok.
İki tane gülü var.
Evet, çok güzel.
İki tane.
Hemen ye. Evet arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Gördüğünüz gibi sepetimi de aldım. Bunun içini mantarla doldurmak istiyoruz. Bir bakalım küçük bir yolda neler bulacağız. Çünkü bugün çiçeklenmeye başladı arkadaşlar. Bak Spitzwegerich tanıtmakla bitmeyecek kadar çok ot var. Ben önümüzdeki ayda da şeye gideceğim. Yine kursa gideceğim. Bitki kursuna Almanya'da. Onlar mikroskopla araştırıyorlar. Bitkilerin içinde ne gibi zararlı, ne gibi faydalı şeyler var. Ne neyle yenebilir öğretiyorlar. Ben sık sık gidiyorum arkadaşlar kurslara. Hadi beraber gelin bu ormanlarda gezelim. Buna bizim köyde karacık derlerdi, biliyor musun? Bunun siyah siyah meyveleri olur. Kırmızıyken yenirse zehirlidir. Zaten zehirli olarak geçiyor kitapta. Ama ben çocukluğumda bildiğim için bunu, böyle harika çiçeği var. Önce kırmızı sonra siyah oluyor. Siyah olduğu zaman da çok lezzetli. Biz yiyorduk. Almanlar buna zehirli diyorlar. Ama zehirli değil. Yani meyveleri olgunlaştıktan sonra. Yani bilimsel adına bakmadım da bizim köyümüzde buna karacık derlerdi. İşte gördüğünüz gibi harika çiçekleri var. Bunlar da yeniyor arkadaşlar. Unutma beni. Çiçeği vergiss mein nicht. İşte arkadaşlar ot. Her taraf ot dolu. Benim sevdiğim bu. Gördüğünüz gibi çayır düğmesi yenir. Bu acı tere harika görünüyor. Alıp hemen yiyeyim. Çayır düğmesini yemeyeyim, acı. Bu da çok lezzetli arkadaşlar. Şeytan tırnağı. Bu da çok lezzetli. Bunu da yiyeyim. Yaprağını tanıtayım. İşte böyle. Hı. Ne mis gibi mis. Bu da yeniyor. Ama yolun üstünde olduğu için almayayım.
Arkadaşlar değişik bir ot tanıtıyorum. Bu karanfil kökü. Kışın tanıttığım karanfil kökleri sarı sarı çiçek açar. Bu böyle biraz kırmızı çiçek açar. Bunun kökü daha güzel kokar. Buna Almanya'nın kitaplarında yazıyor. Gerçek karanfil kökü. İşte böyle söktüm. Gördüğünüz gibi daha güzel bir kökü var bunun. Şöyle bunu götürüp yıkamam lazım. Ay mis gibi kokuyor. Öbüründen daha güzel kokuyor bu. Şimdi iki türlü karanfil kökü var. Biri sarı çiçek açıyor. İkisi de aynı fayda ve şifalı. Şöyle sökmek lazım. Ay dur hele şurada koca kök var, onu çıkarayım. Aslında bunların kökleri sonbaharda toplanır. İşte gördüğünüz gibi çok güzel kökler buldum. Bunları çay yapabilirim. Karanfil kökü. Bu kırmızı çiçek açan karanfil kökü. İşte böyle çayırlarda ne de şurayım de tam zamanı. İşte bu şekil görünüyor. Böyle tam göstereyim. Şu şekil görünüyor. Görünüşü böyle. Böyle hafif içe doğru açık renk. Yapraklar aynı öbür karanfil köküne benzer. Aynısı. Ama bunun çiçekleri değişik sadece. Yeter, ben iki kök aldım. Bunu bir tanıtayım dedim. Daha önce hiç tanıtmamıştım. Çünkü görmemiştim. İlk defa gördüm. Yo, bir de çayırda görmüştüm. Çok fazla yok o karanfil kökünden. Sarı çiçek açandan çok var. Nasıl güzel yeşillendi değil mi? Harika oldu.
Ya bak burada odunu kaldırmışlar. Burada belki olur.
Bir bakayım var mı? Yani arı yok da aslında olmaz da.
Bu sene değil de sen niye böyle?
Seni. Bizim şimdi umudumuz sarı mörşüller çıkabilir, ona bakıyoruz. Aslında kuzugöbeği sona erdi. Siyah hiç bulunmaz derken bugün buluyormuşuk bir de. <laughs> Geçen topladım, yedim, unuttum videosunu çekmeyi. Bunu çekerim belki. Bu eğreti otu. Bu şekil böyle bu küçükken yeniyor. Yani ben yiyorum. Hani bunun bir sürü zehirlisi var, yeneni var, yenmeyeni var. Çok dikkat etmek lazım. Çok şifalı bir bitki tanıdım mıydı? Hiç enfeylin yapılmıyor çünkü bunun zehirlisi de var. Pişirildiği zaman keine problem. Eğreti otu. Fernwurm. Wurmfern. Almancası. Tazelerinden bulursam orada var ama yaşlanmış. Yeni sürgünler yenmez. Eski sürgünlerin dibinden çıkanlar yenir. İşte şunları da alayım olsun. Bunun tazelerini alayım işte. Akşama kavururum. Böyle çok güzel bak, taze çıtır çıtır. Böyle kırılması lazım. Biraz bu yaşlı. Şu küçüğü alayım. So. Bu. Heh. Tamam. Fernwurm.
2-3 gün içerisinde bu daha olmaz, biter. Bu eski işte, eski sürgünlerin dibinden çıkanlar bu, görüyorsunuz ha, böyle eski. Eski yaprakları var. Bu eskisi, bunlar da tazeleri dibinden çıkmış. Bunu böyle hafif haşlayıp kabuğunu soyup inşallah gösterebilirim. Bugün size böyle kendime yetecek kadar alayım. İşte böyle, bu yeterli galiba, böyle aşırı derecede kalsiyum deposu. Bunlar taze. Daha çiçek açmamışlar. İşte bu yanlışı görüyorsunuz. Aynı benziyor. Bunlar Waldmeister. Zayde gitti. Biraz alayım suya ıslamak için. İşte burada var taze taze. Bura ormanın içi, tertemiz yer. Ne köpek geziyor ne bir şey. Zamanı geçmeden biraz toplayayım dedim. Yürüyüş yapıyoruz Zahide ile. Çok güzel Waldmeisterler buldum burada, taze taze. Toplayayım da suyunu yapayım.
Şerife.
Hı.
Diyorum her zaman orman ne kadar değişiyor.
Çok bereketli.
Bak görüyor musun şu orman teresi.
Evet, bu orman teresi.
Çiçek açmış.
Nasıl güzel çiçek açmış bak, küçücük.
Evet ya, aha buradakilere mein Gott.
Ha, burada var. Su teresi gibi aynısı.
Warum?
Bak şurada var.
Ya orada hangisi?
He. Bak.
Ya o.
Küçük ama cılız.
Ya kenarda olduğu için.
Hı. Bakımsız kalmış.
Hı.
Ay daha bak bak bak. <laughs> Ay inanamıyorum Zahide.
Şerife koy.
Ay Zahide.
Aa.
Ay.
Aha, aha.
Ay Zahide.
Aha, aha.
Hani? Aha.
Daha, daha.
Getir sepetimi boşaltayım. Bak Zahide.
Aha.
Ay kuzu göbeği. Ay kuzu göbeği bulduk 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 bulduk. İnanılmaz bir şey ya.
Ay ne güzel buldun kız.
Ne hayret bir şey.
Bak Şerife.
Ha.
Yine ben kısmet oldum. Ben orada durmasaydım.
Evet sen durdun dedin ki Şerife şu terelere bak.
<laughs> Ama bu görükürdü.
Ay bak bak. Bakmadan gittin ama sen.
Ama bu görükürdü.
He, ben ota baktığım için gördüm.
He he.
Değişik ot var mı diye baktım. Tereleri toplayacaktım. Kuzu göbeğini gördüm.
Ama Şerife neden bu kokuyor?
Kuzu göbeği. Arkadaşlar bulduk. Çok sevindim. Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs> Bak bak. Çiğneme önünde. Bak bak.
Aa, ben çiğnemişim onu.
<laughs> Çiğnemişsin. <laughs> Bak çiğnemişsin evet.
Aa,
Bunun üstünü de örtek.
ben çiğnemişim onu.
Daha var. Zahide aha bu mantardan da var. Kuzu göbeğinin ebe şeyi.
Evet.
Aynısı bu.
Leuchel. Hier auch.
Lorhil kokulan. Ha, bu değil. Çamaşır suyu gibi kokarsa yenmiyor. Aslında zehirli değil de.
Mhm. Ay, das mache ich.
Ay Zahide. Durmak das.
Das mache ich.
Daha çok buluruz bu gidişle. Ya ya bismillah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ar öylece. Ha, şeyini dök. Üstünü de ört. Tamam.
İçinde var mı bir şey?
Yok yok hiç yok. Harika kuzu göbeği. Harika kuzu göbeği. Daha var mıdır bak bakayım. Bir daha vardır. Şimdi burada da belki buluruz. Şimdi mantar bulma hevesimiz kabardı. Bulduk ya.
Vallahi hem de nasıl kadar.
He, ay aha yine mi buldum ne?
Nein, nein.
Was ist das?
Vallahi das ist eine.
Aha. Vallahi o zaman burada çok var.
Vallahi das ist eine.
Senin aha bir daha buldum.
Aha, ich habe auch gesehen.
Bakayım başka. Ana ben videoyu öylesine açtım, mantar geldi.
Şerife, Şerife.
Ay bu ne ki?
Aa.
Bak hele daha var mı? Kocaman vardır.
Ay kız bu altın gibi kız.
He, altın mantar. Yavaş basma.
Aa.
<laughs> Şurada da mantar var. Aha, şu da şey rublin bu da.
Ay Şerife bunu koparmışlar.
Yok kız o kendi kopmuştur. Bu da rublin aslında bu da yeniyor da ben almıyorum. Aa Zahide. Bak bak bak. Sepeti dolduracağız.
Evet ya.
Görüyor musun bak. Ay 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 bu yamuk yumuk bir mantar böyle işte.
Yamulmuş burası diyor.
He, bak hele daha var mı? Demek ki çok çıkmış da biz gelmedik. Neredeyse bir iki haftadır mantar aramıyoruz. Yani arıyoruz önümüze çıkarsa. Önce böyle ekstrem arıyorduk.
Daha buluruz var ya.
Aha kök. Aha.
Evet. Bu da daha değişik.
Da ist kök.
Bunu yıkamak lazım.
He, burada da kökü var.
Ay çok güzel.
Ya.
Şunun üstünü örteyim dur.
Burada da kök var.
Ay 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 ay. Hani o nereye yuvarlandı?
Aha. O da kökünden düşmüş.
Hah. Kan köküyle düşmüş.
Kök çürümüş düşmüş, bu çürümüş ama.
Yok çürümemiş. Temizle de koy.
Yok çürümüş kız.
Yok koy sen koy. <laughs> Morchel. Bir bak hele böyle gözümüzle. İnanamıyorum, ormanın içinde hiç olmuyordu karanlıkta.
Ben hiç burada hiç umudum yani sıfır.
Fosil buldum. Ay Zahide, görüyor musun güzelliğini şunun? Bu zehirli bir bitki. Bu ucundaki bak meyvesi şöyle büyük siyah bir meyve oluyor. Harika bir bitki ama bu zehirli. Bunu dikkat etmek lazım. Çocuklar yiyor ve zehirleniyor. Büyük bir meyvesi oluyor. Bunun adı Almanca'da Einbeere, yani bir meyve. Zahide gel de gör. Ben nasıl morchel buldum? Mein Gott, demin burada. Aa, noch eine.
Sen de yine ben sebep oldu.
Ay kız Zahide, bu şey. Bizim burada olmayan mantar bunlar. Bak daha değişik bir mantar. İnanamıyorum. Dolu dolu. Aa ne kadar çok. Bir.
Burada da var.
Aha şurada var. Bak hele gel bir gör kız, ne kadar güzel.
Gör.
He?
Hier gibt's auch.
Ay noch eine. Oh mein Gott, Zahide nasıl biz yürüyorduk baktık görmedik. Bak bak noch eine hier. Hier. Bak. Aha burada.
Ben burada hayatta ilk sefer ben burada görüyorum. İyi.
Ya guck mal. Bu ilginç. Bu şeyde Frankfurt tarafında falan topluyorlar. Bizim burada hiç olmuyor bu. Nasıl böyle tesadüf oldu? Aa Zahide bunlar buraya nasıl büyümüş?
Evet ya.
Daha var mı? Bak hele vardır. Olan yerde oluyor. Aa şuna bak. Bizim burada bundan hiç olmazdı.
He kız.
Çok tuhaf.
Çok tuhaf, çok tuhaf.
He, mantar sona erdi aslında.
Evet.
Dur bakalım var mı? Ay ay ay.
Bu otlar yarın büyüyünce hiç göremeyiz.
Evet zaten sona erdi yani. Bu 2 hafta sonra daha bu olmaz hiç.
Ya.
Şimdi bunlar son mantarlar.
Bak hele şuna baktık ya.
Ay gördün yine.
Nein, nein, nein.
O değil mi?
Bak hele kafası siyah, burası da gövdesi de aynı onun gibi.
Ha. Ay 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 ay.
Ay ay arkadaşlar arkadaşlar bugün biz mantara doyduk. Şuna bak nasıl çıkmışlar, nasıl çıkmışlar Mayıs mantarları. Ay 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 taze taze. Bunları bugün toplamayacağım. Çünkü bugün bizim mörşillerimiz var. Görüyorsunuz hiç kurt falan da yok. Şunu da alayım, kopmuş. Şuraya koyayım. Bunlar dursun. Şuna bak sonsuz çıkmışlar. Ta oralarda göstereyim ne kadar çıktığını. Ben bugün gelir toplarım. Bak bak. Bu ağaçların arasında dolu. Görüyorsunuz. Şuralara doğru ta bu şeyin dışına doğru çıkmışlar bir sürü. Harika. Bir yığında mayıs mantarı buldum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dolu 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 dolu. Bu dolu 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 dolu. Bunlar mayıs mantarı, mayıs. Çayır falan demeyeyim. Ormanda da var, mayıs ayında çıkıyor. Belki Türkiye'de yoktur arkadaşlar. Aha böyle. İşte şurada. İşte burada gördüğünüz gibi. Zahide yeni yeni çıkmış. Oraların dolusu var. Toplayıp yemek ister mi ya da başka zaman mı gelelim?
Maipils.
He, maipils. Bir sürü kuzu göbeği bulduk.
Teyze burada hep mantar. Aa!
He. Kuzu göbeği bulduk bir sürü.
So viele.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekil.
Aa, aha burada da var.
Aa, küçücük ama onlar çok lezzetli olur. Böyle kuzu göbeği bulduk. Bunlar da mayıs kuzu göbeği. Bu mayıs kuzu göbeği. Bu da şapkalı kuzu göbek. Yani şapkalı, foterli kuzu göbek. Böyle içi boş gördüğünüz gibi. Harika. Bu aslında arkadaşlar bu gördüğünüz kuzu göbeği çok az büyür. Çok büyümez aslında, şapkalı. Ekstra kafasına koymuş gibi şapkası. Evet, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün ömürleriniz güzel olsun arkadaşlar. Bir sonraki mantar ve ot videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yani Zahide topluyor maypisleri. Vereyim mi torba?
Ay varmış Hatice.
Var var torba. Bakayım pişirirsin değil mi?
Bunlar kurtlu değil de.
Yo yo çok güzel. Bıçağım var, al.
Var mı bıçağın?
He, al.
Yakı.
Aha, şuradan kes hiç kurt.
Bir de bismillah. At yere bıçağını.
Öyle mi?
Evet.
Kes bakayım.
Öyle.
Başını kes. Şurayı şurayı. Orayı değil, şuradan kes. Hiç kurt yok. Görüyor musun? Tertemiz. Yeni çıkmış.
Evet. Das stimmt wirklich.
Ay çok güzel. Kokula bir harika kokuyor.
Oh. Mis mis.
Evet, şuralarda var. Al o zaman. Bu yine çıkar. Şurayı gördün mü Zahide?
Evet gördüm ya. Dolu full.
He, vereyim mi sana torba?
Var mı?
Var. Dur çantamı çıkarayım.
Dolu.
Mayıs mantarı da bulduk bir sürü. Şimdi çantamı açayım. Bir tane torba bulayım. Yani şey doldu artık. İşte evet, hazır da torbayı bulduk. Şöyle. Zahideye vereyim, içine mayıs mantarını doldursun. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Biz mayıs mantarını kendimiz toplayacağız.
Gerçek bunlar hiç hortumlu değil kız.
Yeni çıkmış, bugün çıkmış bunlar.
Tertemiz. Baksana şunlara.
Şuralarda ha böyle buna doğru sınır çizmiş çok var.